Bu çerçevenin adını koyabilmesi için değerli bir konuğumuz var. Emekli Tümamiral Sayın Deniz Kutluk. Sayın Kutluk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Hanım, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Ee, aslında söze gerek yok. Soruyu e, direkt herhalde tahmin etmişsinizdir. O altmış birinci istikşafi e, görüşmeler masada ne bekliyor Türkiye, ne bekleyebilir ve bu açıklamaları siz neye yoruyorsunuz?
E, vallahi on iki senede e, yaptıkları görüşmelerden çok bir şey elde etmediklerine göre herhalde bir görüşmeyle bir şey elde etmeleri zaten mümkün değil. Ee, Yunanistan'da Türkiye ile ilişkiler iç politikada sürekli bir malzeme malum. Ee, Ege Denizi ve Türkiye'ye karşı yayılmacılık da tarihsel bir tutum. Ee, bunlar üzerinde sürekli bir oyun e, içeride kurmak zorunda politikacı. Açıklamalarda bu politik oyunun bir parçası gibi görünüyor. E, her şeyden evvel istikşafi görüşmelerle sınırların belirleneceğine dair e, zaten bir müzakere yapılamaz. Çünkü bu son derece kapsamlı bir konu. Birbirinin içine geçmiş karasuları var, işte kıta sahanlığı var, ekonomik bölge var. E, bu anlaşma yapılacak olsa, ben bugün iki tarafta yapmaya için otursa beş altı sene masadan kalkamaz. Sürekli çalışmaları gerekir. E, öte yandan Yunanistan biliyoruz ki bu görüşmelerle bir yere varmak istemeyen bir pozisyon içinde e, ve sonra sorunları tanımayan bir pozisyon içinde. Yani ben diyor Ege'de sadece kıta sahanlığını sorun olarak tanırım, diğerlerini tanımam diyor. Dolayısıyla aynı soruna bakmıyorsak aynı e, çözümü bulamayız. E, çözümlerin farklı olduğu da aşikar. Ama öte yandan e, ne olursa olsun görüşmeler tarafların eteklerindeki taşları dökmesi açısından iyidir.
Evet.
Yani sonuçta savaş bile yapsanız bir görüşmeyle bitireceksiniz.
Sayın Kutluk, evet, şunu sorayım lütfen, devam edin yorumlarınıza. Şimdi muhalefetten de şöyle bir çağrı geldi. Ya masaya oturmayın. Ee, muhalefet diyor ki iktidara, bu masa tuzak zaten. E, çünkü Atina şunu söylüyor. Malum e, Ege Denizi Türkiye ile arasında Yunanistan'ın, İonya Denizi de İtalya ile arasında bulunan deniz. Bu benim diyor e, batı e, deniz sınırım. E, Doğu deniz sınırımda tabii ki orada on iki milse burada da on iki mil. Fakat doksan beşte biz biliyoruz ki her seferinde de söylüyoruz ki Türkiye Büyük Millet Meclisi, sen eğer Ege Denizi'nde benim burnumun dibindeki adalardan başlamak kaydıyla on iki mil gibi karasuları söylersin, yani Ege'deki şehirlerin içinde biten bir Yunan sınırına denk gelecek. Bu benim için savaş sebebidir dedi Türkiye. Buna rağmen ısrar ediyorsa oturmayın çağrısı vardı. Bu manalı bir çağrı mı?
Ee, yani uzlaşmazlıkların belirlenmesi için de bir görüşme yapmak gerekiyor Sayın Hanım.
Oturulması lazım.
Yani uzlaşmazlıklarınız neyse bunu kristalleştirmek gerekiyor.
Evet.
Bir de Son müzakerelerin kesildiği beş yıl önceki dönemden bugüne kadar tarafların pozisyonlarında bir değişiklik var mı? Ona da tabii bakmak fırsatı veriyor. Ama genel olarak Türk-Yunan e, Ege e, gündemine bakarsak, şimdi bu gündemin iki parçası var. Bir kısmı Lozan'la düzenlenmiş kısmı. Türkiye bunlar üzerinden Lozan kaynaklı hak sahibi. Nedir bunlar? Efendim yirmi dört adanın, yirmi üç adanın kara, e, silahsızlandırılmış olarak egemenliğini Yunanistan kullanabilir. Silahlandırıyorsa kullanamaz. Nokta. İki, devrettiğimiz dışındaki adalar egemenliği Yunanistan'ın değildir. Onları kullanmaya kalkamaz. Bu konudaki emrivakilerini, devlet uygulamalarını yok sayıyoruz ve bunları kayıt altına geçirmek zorundasınız. Üç, Lozan'da karasular üç mil olarak tayin edilmiştir. üç milin ötesinde herhangi bir hak Yunanistan'a verilmemiştir. Yunanistan bin dokuz yüz elli sekiz Sözleşmesi'nde Krispis Heyet Başkanı, biz karasularımızı bin dokuz yüz otuz altıda üç mile altı mile çıkardık ama üç mile indirmeye hazırız diyorlar. İnsanlık bunu gerektiriyorsa, denizci toplumlar bunu gerektiriyorsa üç mile indirmeye hazırız diyorlar. O halde yanlışları onlar da biliyorlar, beyan etmiş durumdalar. Lozan dengesine geri dönersek tek gündemli bir görüşme olur. Bundan sonra bunun nasıl olacağına dair teknik heyetler çalışır. Bence çok basit.
Ee, peki olasılık var mı Sayın Kutluk? Çünkü e, bu, bu geçtiğimiz hafta e, yani Yunan basınında manşetlerde e, karbon kopya şu e, iki cümle vardı. E, karasularımızı on iki mil ilan edelim, bu bizim hakkımız, egemenlik hakkımız. E, masada diyelim ki kabul ettin ettin, etmedim ben Adalet Divanı'na gidiyorum. Ondan sonra Türkiye düşünsün diyor. Yani e, bu, bu ne?
E, yani bu, bu açıklama kendi içinde çok tutarsız. Bir, karasularını on iki mile ilan etmek otomatik bir hak kimseye vermiyor. İki, Türkiye bu konuda ısrarlı itirazcı konumunda hukuken Türkiye'ye karşı ileri sürülemez. Üç, Lozan bunu üç mil saptamışken, altında da Yunan imzası varken, Yunanistan'ın taraf olduğu bir anlaşmada, bir sözleşmede, hatta anlaşmada değil, sözleşmede bu bir on iki mile kadar karasularının ilan, genişletilmesi hakkı var diye Yunanistan bunu Türkiye'nin Lozan Anlaşması'na karşı nasıl bir e, daha üstün bir hukuk düzenlemesi olarak e, ileri sürebilir? Hukuken tutarsız. Dört, Yunanistan zaten Adalet Divanı'na gitmemek için birçok rezervasyon koymuş durumda. Yani Yunanistan Adalet Divanı'na giderim diyorsa bu sadece kamuoyunu kandırmak için yapılmış bir şey. Beş, bu e, Lozan Anlaşması burada barışı sağlamış ve bu barışı uzun süre idame ettirmiş olduğuna göre bundan yapılacak olan sapmalar Türkiye'nin de siyaseten pozisyonu olduğuna göre Yunanistan'ın savaşı tahrik etmek veya Türk kamuoyunu tahrik etmek için yapmış olduğu, esasında kendi iç siyasi kazanımları için yapmış olduğu bir açıklama olur. Yani içi boş bir açıklamadır. Dolduramaz Yunanistan bunu. Ama şunun ayrım, ayrımına gitmemiz lazım. <clears throat> Yunanistan'ın Lozan'a konu olmayan güney veya batıdaki adalarıyla ilgili e, karasuları tasarrufları tabii ki Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin bir parçası olmamalıdır. Bunlar dışarıda kalıyor. Yani bunlar Yunanistan'ın iç maceralarında, iç politikasında kazanımlar yapmak için oynayabileceği faktörler olabilir.
Sayın Kutluk, e, hemen e, bu, bu, bugünün bir de tabii e, mana ehemmiyeti var malum. E, devir teslim. E, yani tabii ki klasik anlamda bir devir teslim olmayacak ama Beyaz Saray'dan ayrılacak helikopterle Trump, yerine e, Biden yemin ederek görevine başlayacak. Biden diyeceğim. Çünkü Dışişleri Bakanlığı e, için öngördüğü isim son derece sert başladı. Hani Türkiye ile ilişkiler ne olacak dediğimiz zaman e, Blinken e, bu senatonun onay oturumunda sözde stratejik e, ortak dedi Türkiye'ye. Biden'ın da malum e, Türkiye'de çok tepki yaratan Aralık ayında New York Times mülakatında e, Doğu Akdeniz'de yaptıklarına izin veremeyiz Türkiye'nin. E, S dört yüzler konusunda bunun bir bedelinin olduğunu e, göstermemiz lazım. E, Kürtler konusunda yaptıklarına tahammül edemem, taviz vermeme imkan yok diyen bir Biden e, yaklaşık işte ne kadar kaldı? E, dört buçuk saat içinde yemin ederek başlayacak. Öncesinde de zaten Doğu Akdeniz'de de izin veremeyiz. E, bu yaptıkları genişlemeci politikalarını mutlaka ortaklarımızla e, durdurmanın yollarını aramalıyız diyen Biden, e, onun Dışişleri Bakanı namzeti Blinken, sözde stratejik ortak. E, bu koşullar, yani bugün ve Biden ne getirecek bu denkleme?
Evet, e, valla Blinken'ın ayakları yere deyince, yani Senato'da ve Kongre onayını aldıktan sonra gerçek resmi görmeye başlayacak. Yani öncelikle kendi sınırları içinde egemen yetkileri olduğunu ama başka devletlerin de aynı egemen yetkileri kendi sınırları içinde kullandığını fark edecek ve ona göre açıklamalarını tabii ki tıraşlayacak. Şimdi burada seyirciye hoş gelecek açıklamalarda bulunduklarını görüyoruz. Ne Amerika'nın e, şu veya bu temsilcisinin veya NATO içinde herhangi bir Amerikan e, manipülasyonunun Türkiye'nin attığı, kendi özgüveniyle, kendi çıkarları için attığı adımları geri aldıracak bir mekanizması yok. Bir gücü yok. Kaldı ki Amerika çok büyük kredi kaybetti. Yani Batı kampının lideri olduğunu hala düşünüyorsa Biden ve Blinken e, biraz aynaya baksınlar. Durum o değil. Durum çok değişti. Yani dört yılda Amerika'nın gerilemesi ve inişleri çıkışları bir defa yeni kutupların egemen olmasına yol açtı. Yeni güç merkezleri oyun içine girdi. E, bölgesel güçlere gelince Türkiye'de burada bir aktör.
Türkiye'ye rağmen onu yaparım, bunu yaparım. E, bu mümkün değil. Dolayısıyla normale gelecektir.
Bu da mutlaka değişecektir diyorsunuz.
Değişecek.
Evet, koltuğa oturuncaya kadar e, sarf edilenlerle e, gerçekler birbirini tutmayacaktır. E, Son olarak bütün bu, bu çerçeveye dair, bugüne dair e, bir net yorum rica edeyim. Özellikle önümüzdeki hafta işte yirmi beş Ocak'ta. E, Beklentimiz, çok fazla bir şey beklemiyoruz ama ne olursa olsun e, oturmak iyidir e, dediniz.
Diyorum, evet.
E, Bunun sonunda Türkiye masaya bir şey getirmemeli mi?
Ama e,
Yani oraya çünkü belli ki Yunanistan bagajı dolu geliyor. on iki milim var, Adalet Divanı'na giderim, burası da benim, Girit'te de şunu yaparım falan derken Türkiye ne getirecek masaya? Lozan mı?
valla Türkiye Lozan'ı getirecek. E, Ege'de aidiyeti Yunanistan'a ait olmayan adalarda ne işin var diyecek. Meis'in doğusu ve batısında size verilmemiş olan iki adada niçin faaliyette bulunuyorsun diyecek. Meis'i niye silahlandırdın diyecek. E, Limni'yi niye silahlandırdın diyecek. Midilli'ye, Sakız'a, İkarya'ya ne oluyor? Bu adadan egemenliklerinden bize vaz mı geçiyorsun diyecek. Bu adadan üç mil olan karasuları niye altı mile çıkardın diyecek. Türkiye'nin diyecek o kadar çok haklı olduğu hukuki noktada yer var ki. Tabii Türkiye bunu çok esaslı bir e, medya kampanyasının da parçası yapmalı ve şeffaflığı da öne almalı. Çünkü daha önceki istikşafi görüşmelerden açıkça söylemek gerekirse hiçbir kalıcı bir şey yok ortada. Ama Yunan tarafı öyle yapmıyor. Yunan tarafı dolaylı yollarla kamuoyuna bilgi veriyor ve kamuoyunu canlı tutuyor ve kamuoyunu arkasına alıyor. Türk tarafı da bunu yapmalı diye düşünüyorum.
Ee, bir de merhum başbakanlardan Ecevit'in Biden için e, yaptığı tanımlama, Rum lobisinin militanı. Söylediklerini çok ciddiye almamak lazım e, demişti merhum Ecevit ama o zaman sadece bir senatördü. Tabii Kıbrıs meselesinde Türkiye'yi bütçeyle, e, işte yaptırımlarla tehdit ettiği zaman doksan dokuzda yaptığı bir tanımdı. E, senatörken e, bir e, başbakanımızın e, Rum lobisi militanı dediği e, Biden, e, başkanlıkta da yine aynı şeyi söylüyor musunuz? Onu da sorayım, Blinken için söylediniz ama e, Biden'dan nasıl bir performans bekliyorsunuz?
Ben Biden'dan, Trump'tan daha iyi bir performans bekliyorum. Yani bir dev, Türkiye ile ilişkilerde devlet adamı gibi davranacağını bekliyorum.
Türkiye ile ilişkilerde.
E, beklenmedik yerlerde uluslararası ilişkiler adabına uymayan açıklamalarda bulunmayacağını, mektuplar yazmayacağını bekliyorum. Kendi gücünün farkında olacağını, ya bunun ötesine çıkmak istemeyeceğini e, tahmin ediyorum. Türkiye'yi kaybetmenin de ağır bedelini herhalde kendisine e, anlatacak olan e, yakınında insanlar olacağını tahmin ediyorum. Yani sonuçta Biden dönemi daha normalleşmiş bir ilişkiler dönemi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Biden'ın tamir etmek zorunda olduğu çok büyük bir uluslararası gündem var. Bu gündemin içinde Türkiye'de yer alıyor. Bu Türkiye-NATO, Türkiye, e, Amerika-NATO ilişkileri içinde önem taşıyor. Doğrudan doğruya Türkiye'yi S dört yüzlerin alınmasını İsrail istemedi diye Türkiye'ye karşı S dört odaklı yaptırım zincirini harekete geçirmesini son derece yanlış ve anlamsız buluyorum. Her ne kadar Biden'ın seçilmesinde Yahudi lobilerin çok büyük rolü vardıysa da genel olarak Biden Orta Doğu'ya bakışı soğukkanlı, dengeleri gözetici ve kalıcı bir çözüme gidici yönde olacaktır. beş artı bir anlaşmasına geri döneceğini biliyoruz. İsrail'in şu an son derece olumsuz bir şekilde eleştirdiğini Biden yönetimini görüyoruz. Bütün bunlar bize bölgede dengeli, tek yanlı tutumlardan uzak duran, her şey İsrail içindir yaklaşımından uzak duran ve Türkiye'nin de Yahudi lobisiyle ilişkisini düzeltmesine fırsat veren bir durum olacağını tahmin ediyorum.
Ee, iyimser, olumlu bir perspektifti ee, değerli paşam. Emekli Tümamiral Deniz Kutluk.
Tünel, tünelin ucunda ışık var. O ışığa doğru gidelim.
<laughs> Güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Böyle bir şeye ihtiyacımız da vardı.
Evet.
Sağ olun efendim katıldığınız için.
Teşekkürler. Hoşça kalın. İyi günler.